Yavaşladım da ondan sonra söndü, devam etti.
Okey. Buradan ta aşağı kadar gider bu. Evet arkadaşlar, Akyaka'dan Marmaris'e doğru dönüyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Kanalımıza abone olursanız sizler için güzel ve özel videolar çekeceğiz. Göremediğiniz, giremediğiniz, bilemediğiniz, bilmediğiniz her şeyi sizlerin önüne kadar getireceğiz. Teşekkürler şimdiden herkese. Burası Marmaris'e girerken tepe bölge. Arkada bir tane Arizona kertenkelesi.
Evet.
Kenardan kır, kenardan. Evet arkadaşlar, önünüzde bir tane Arizona kertenkelesi grubu gidiyor. Gri renkli bir araba. Plakasını merak edenlere söylüyorum, 35. 4 kişi bir arabaya binmişler. Seslerini açmışlar. Çıstak çıstak gidiyorlar. Bunlara bizim orada Arizona kertenkelesi diyorlar. <laughs> Bunlar türünün son örneği olan tiplerdir. Yolun sağını kullanırsak boş ver, boş ver, gitsinler, boş ver.
Oo, hareketlere bak.
Yolun sağını kullanırsak sevinirim.
Hareketlere bak.
Yolun sağını.
Ya ben aynaya bakıyorum abi sakin.
Evet arkadaşlar. Yine trafikte bir arıza durumu söz konusu.
Çekiyor mu?
Motorlu bir arabalı. Motorlarda biraz saygısızlık var.
Oo, hareketlere bak.
Boş ver gitsinler. En kısa sürede bir yere çarpar bunlar. Yavaşla yavaşla.
İyi mi?
Yavaşlamana gerek yok. Yavaş. Acele etme. Önde bir sürücümüz var, kendini Yamaha YZF R6'da sandı. Halbuki 50 cc motordayız.
Abi ne zaman gelecek?
<laughs>
Ben sürebilirim diyorum sana. Yani test ederiz. Trafiğe kapalı bir yol. Ama inat da vermiyordu.
Evet arkadaşlar, AKYAKA seyahatimiz bitti. DJ Onur kardeşimizle beraber Marmaris'e doğru şimdi ilerliyoruz. Kendisi bize eşlik etti. Hem motorumuz ve beleş, beleş imkanlardan da faydalandı. Mesela hasta yedi mesela. Beleş. Evet, olabilir. Ama kendisi tek ısmarlayacak. Bana bugün DJ Onur'un maliyeti 500 küsur TL. Ama canı sağ olsun. Afiyet şeker olsun. Evet arkadaşlar, Marmaris'e girmek üzereyiz.
Telefonum çalıyor lütfen.
Senin mi? Senin mi? Yavaşla istersen. Ya da bırak aşağı indiğim zaman kenarda çekim yaparız. Kendine iş yapma. Bir dakika bekle, aşağı inelim. Rahat geç. Kaskım var, sorun yok. Evet arkadaşlar, şu an itibariyle Marmaris'e girişi sağladık. Senin önce Vatan Bilgisayar'a gidelim. Seni orada bırakayım, ben geri döneyim hemen. Yavaş yavaşla yavaşla dikkat. Öndeki biraz ters olabilir. Motor aç. Motor aç istersen.
Öyle olmasaydı daha giderdik öbür ışıklara da.
Telefona gözünü yapacaksın, telefona görüşürüz.
Eyvallah. Acelemiz var ya.
Tamam o zaman şey yapalım. Şu sen bunu kontağı aç. Aç aç, bir şey olmaz, aç.
Aynen.
Aç.
Duruyor ya.
Tamam aç aç. Yeter.
Zaten kırmızı yanıyor, dur. Ben
Evet arkadaşlar, Marmaris'e girmiş bulunmaktayız. Yolun ortasında niye duruyor bunlar? Hayır. Yol ortasında saygı beklemek de biraz şaşırtıcı.